Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda hobi bahçemizde bulunan konteynerimizin hem pis su giderlerini hem de temiz su tesisatını yapacağız. İlk önce maliyeti ne kadar onu bir hesaplayalım. İlk önce foseptik çukuru açtık arkadaşlar. Malzemesi altı bin T L, kepçe bin iki yüz elli lira, su tankı üç bin dokuz yüz lira, hidromat aldık iki bin lira, temiz su pis su toplam malzeme ücreti üç bin beş yüz lira, İşçilik olarak da toplam üç bin lira. Genel olarak yirmi bin liraya yakın bir masrafımız oldu arkadaşlar. Şimdi foseptik çukurumuza hilti ile pis su gideri bağlamak için bir delik açmamız gerekiyor.
Tamam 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 Fatih, kırıldı. Tamam.
Şöyle su tankımızın kapağını da açtık. Kuyumuzdan gelen suyumuzu bu şekilde su tankımıza koymuş olduk. Şu anda bütün sistem tamamlandı. Şöyle tankımızdan otuz ikilik bir vanayla çıkış yaptık. otuz ikilik boru. Hemen hidromatımıza baktığımız zaman otuz ikilik giriş yaptık. Bu şekilde buradan temiz su çıkışımız var. Yine hidromatımızın kablosu da bu şekilde içerideki prizden buraya uzanıyor arkadaşlar. Hidromatımızdan çıkan temiz su, basınçlı suyumuz sol taraftan Konteynerimize gidiyor. Sağ tarafta da hem damlama için hem de el yıkamak için koymuş olduğumuz bir lavabomuz var. Şimdi hidromatımıza elektrik veriyoruz arkadaşlar. Şu anda çalışıyor. İhtiyacı kadar suyu bastıktan sonra hidromatımız duracak. Her musluğu açtığımızda tekrar çalışacak. Bu damlama için bırakmış olduğumuz musluk. Burada da el yıkamak için koymuş olduğumuz bir musluk var. Basınç bu şekilde gayet güzel arkadaşlar. Şu an hidromat durdu. Musluğu açtığımda tekrar devreye girecek arkadaşlar. Sese dikkat edin. Evet. Şimdi sese dikkat edin. Tekrar hidromatımız kendisini kapattı. Şimdi içerideki musluğumuza bakalım. Şu anda konteynerimizin elli santim ayağı var ve su tankımız yere sabit bir şekilde yaklaşık bir buçuk iki metre yüksekliğimiz var bu musluğun. Şimdi diğer musluğumuza bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.